Merhaba. Bay Bak oyunu dört doksan dokuz yaş aralığında en az iki kişiyle en fazla sekiz kişiyle oynanan bir zeka oyunudur. Bay Bak oyunu dikkat, konsantrasyon, odaklanma, bağlantısal düşünme, parça bütün ilişkisi, görsel algı, sosyal ve duygusal alanların gelişimine katkı sağlar. Oyun kutusu içerisinde altmış sekiz adet küçük oyun kartı, sekiz adet çift taraflı oyun kartı, bir adet Bay Bak kartı ve sekiz adet farklı renkte sekizgen oyun çerçevesi bulunmaktadır. Bay Bak kartının etrafına oyun kartlarını sekizgen çerçevelerin içine gelecek şekilde rastgele yerleştirin. Küçük oyun kartlarını karıştırın ve kartlar ters gelecek şekilde Bay Bak kartının üzerine koyun. Küçük oyun kartlarından destenin en üstündeki kartı ters çevirerek oyuna başlayabilirsiniz. Destenin en üstündeki karta herkes aynı anda bakar. Eğer kartın üzerinde resim varsa, sekizgen kartlardaki aynı resmi bulan ilk oyuncu Bay Bak diye bağırıp kartı alır. Bay Bak. Eğer kartın üzerinde bir sembol varsa, sekizgen kartlardaki aynı sembole bakıp kartı bulup ilk gösteren kişi Bay Bak diye bağırıp kartı alır. Bay Bak. Karttaki renk kuşağının aynısını diğer sekizgen oyun kartlarında bulup ilk gösteren kişi Z diye bağırıp kartı alır. Z. Eğer kartın üzerinde soru işareti varsa, karttaki çerçeve renklerine bakıp bu renklerdeki oyun kartlarından ortak resmi bulan ilk oyuncu Bay Bak diye bağırıp kartı alır.
Bay Bak. Eğer kartın üzerinde bir çarpma işareti varsa, karttaki çerçeve renklerine bakıp bu renklerdeki oyun kartlarında olan iki rakamı bulup çarpan ve sonucu söyleyen ilk kişi Bay Bak diye bağırıp kartı alır. bir, beş. beş kere bir, beş. Bay Bak. Eğer kartın üzerinde bir çıkarma işareti varsa, karttaki çerçeve renklerine bakıp bu renklerdeki oyun kartlarında olan iki rakamı bulup büyük olan sayıyı küçük olan sayıdan çıkarıp doğru sonucu bulan ilk kişi Bay Bak diye bağırıp kartı alır ve biriktirir. altı, üç. altı eksi üç eşittir üç. Bay Bak. Oyun kartlarından en fazla biriktiren kişi oyunun galibi olur. Oyunda dikkat edilmesi gereken noktalar. Yanlış cevap veren oyuncu bir sonraki turda oyun dışı kalır. Yani bir el boyunca oynayamaz. Bay Bak. Hayvan resmi olan kartı sekizgen kartlarda ararken bütün kartlarda arama yapılır ve tamamen aynı olan görsel bulunduğunda Bay Bak denip rakip oyunculara kart ve sekizgen karttaki resimler gösterilip kart alınır. Bay Bak. Kartlar alınırken kimin ilk söylediği anlaşılmıyorsa o kart kimseye verilmez, oyun alanının dışına çıkarılır. Bay Bak.
Bay Bak.
Bay Bak, zekayı görünür kılar.